Bismillah. M, M, pencere, tencere, garip, selam, selam, kelam, kelam, servi, servi, seray, saray, sepet, sepet, şeftali, şeftali, ağlamayan çocuğa meme vermezler. Pencere açıldı, pencere açıldı. Tencere yuvarlandı. Kapağını buldu. Tencere yuvarlandı, kapağını buldu. Garibe bir selam, bin altın yerine geçer. Garibe bir selam, bin altın yerine geçer. Servi ağaçtır. Bu saray büyüktür. Bu saray büyüktür. Babam bana bir sepet şeftali verdi. Babam bana bir sepet şeftali verdi. Devam edelim okumaya. Hadi, hadi, hadiye, hadiye, Nihat, Nihat, şehir, nehir, nehir, hava, hava, tehlike, tehlike, heman, heman, güneş, güneş, Hadiye Nihat'la deniz kenarına gider. Hadiye Nihat'la deniz kenarına gider. Fakat tehlikeli yerlerde gezmez. Fakat tehlikeli yerlerde gezmez. Güneş batınca hemen, normalde hemen A okutucusu vardır ama bugün hemen diyoruz. Hemen hanelerine dönerler. Güneş batınca hemen hanelerine dönerler. Burada küçük bir hikaye gibi vermiş. Biz Yazacağız. Biz yazacağız. Okuyacağız. Biz yazacağız, okuyacağız. Soracağız, soracağız. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Yapacağız. Yıkanacağız. Yıkanacağız. Burada cağız, yapacağız, edeceğiz, okuyacağız derken bu cağız ekini aslında göstermiş oluyor. Bununla ilgili böyle kelime örnekleri vermiş oluyor. Genelde demiştim son eklerde okutucu olmaz. Mesela cağız. Normalde cağız diyebilmek için cimden sonra bir A okutucusu elif gelmesi gerekiyor. Gelmemiş. Sonra gayından sonra I, I okutucusu olarak bir Y gelmesi gerekiyordu. O da gelmemiş. Yani iki tane okutucu yok. Son eklerde okutucu olmuyor diye söylemiştim daha önce de. Genelde bu şekilde oluyor. Devam edelim biraz daha. Biz yazımızı yazacağız. Biz yazımızı yazacağız. Burada da mesela yine eklerde, son eklerde okutucu yok. Kitabımızı okuyacağız. Biz yazımızı yazacağız. Kitabımızı okuyacağız. Bilmediğimiz yerleri soracağız. Bilmediğimiz yerleri soracağız. Öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Kışın kardan bir adam yapacağız. Kışın kardan bir adam yapacağız. Derelerde yıkanacağız. Derelerde yıkanacağız. Bostandan karpuz koparacağız. Bostandan karpuz koparacağız. Bugünlük dersimiz böyle olsun. Dersleri dinledikten sonra tekrar başa alarak kendiniz de okumaya çalışırsanız kendinizi bu şekilde daha iyi geliştirmiş olursunuz. Cümleten Allah'a emanet olunuz.